Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Modern Evler serimizin yeni videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Baştan söyleyeceğim arkadaşlar, bu ev kendi tasarımım değil. Burası üç blok. Burası da üç blok, boşluk olmasın bir. Oo, dört olmuş burası. Burayı böyle yapacağız. Böyle miydi? Evet. Arkadaşlar bugün yanımda hiç kimse yok. Yalnız kaldım. Çünkü evime döndüm. Ben başka bir yerdeydim. O yüzden artık kendi evimde video çekiyorum. Şimdi bunu alayım hemen. Yandan da ben videoyu seyrediyorum. Bir yandan videoyu seyrediyorum. Bir yandan izliyorum. Yani video çekiyorum. Buralar böyle. Arkadaşlar bu buradaki evleri de yapacaktık. Video olarak çekemedim onları. Çektim. Kayıtta problem yaşadım. Hepsi gitti. Arkadaşlar yani böyle bir sorunum oldu. Serdar bir söz vermişti hatta, hatırlıyorsanız. Şu ev için. Bundan bir tane daha yapacağız arkadaşlar. O videoyu size tam çekemedik. Bundan bir tane daha yapacağız. Bunu bitirdikten sonra. Evet abi, ben izleyin bir videoyu. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. sekiz blok geliyoruz buradan böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz dedik. Bir tık böyle çıkıyoruz. Orasıyla eşit oldu mu? Oldu. Evet arkadaşlar, aynı şeyi buraya da uygulayacağız. üç yapacağız. bir, iki, üç, dört yapalım. Hemen altına inelim. Arkadaşlar e, buralar böyle komple aynı olacak. Bunu yabancı bir adam çekti. Ben de dedim biz de Türkçesini yapalım. Yanlış oldu burası. Evet. O adam oraları dolduruyordu arkadaşlar.
Ne söylediğini de anlayamıyorum ama o kadar iyi İngilizcem yok. Hop, burası böyle. Burayı da yapacağım. Buraları da böyle dolduruyoruz arkadaşlar. Hı, en önemli yeri unutuyorduk bak. Burayı da aynı. Tam üç yaptık değil mi biz buraya? Evet, üç yaptık. Eşit oldu mu ya? Aynısı değil mi? Evet. Arkadaşlar, Gitarist T V'nin evini yaptığım videoda demiştim. Bunun bloklarını birebir aynı yapamıyorum diye. Bunda da şimdi video çekiyorum, bir yandan da videoyu durdurup onu izliyorum. Benim için yani iki türde biraz zor oluyor. O videoyu yaklaşık dört sene önce yüklemişti yanlış hatırlamıyorsam. dört sene önce ben o evi yapmıştım. Oradan aklımda kalanlarla yaptım arkadaşlar. Kar almayalım, şey alalım. Kar bloğunu almayalım. Bunu aldık. Ondan sonra ne yapacağız acaba? Bir dakika arkadaşlar, bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, evimizin ön tarafı burası olacak. Buradan bir kapı boşluğu açacağız. Sonra buraları üste doğru kıracağız. Kırdıktan sonra bu buraya da aynısını uygulayacağız arkadaşlar. Aynı yöntem burası için de geçerli. Yanlış yere kırdım. Aralara da siyah cam. Kalın camlardan siyah boyalı cam kullanacağız arkadaşlar. Tabi arkadaşlar oradaki adam şey kullanmış, böyle görüntü modları kullanıyorlar galiba. Tam isimlerini bilmiyorum ben onların. Burası böyle, buraya da yapacağız. Bu arada arkadaşlar bu evin altında, yani arkadaşlarım bana kışkırtma yaptı. Ben de sadece üstünü kapatabildim. Burayı patlattılar falan böyle. Ondan sonra ben de burayı arsa olarak. Ama bu sefer kuzenim Serdar emlakçı, yani bizi kazıklayan emlakçıyı hapse attı. Kendi Allah kendi haritasına değişik bir hapishane yaptı. Adını unuttum, böyle Harry Potter'daki hapishaneydi galiba.
Harry Potter'daki hapishaneden yaptı arkadaşlar kendisine. Kendi serverına yani. Azkaban galiba. Azkaban'dı galiba. Adını tam bilmiyorum. bir, iki, üç, dört yapacağız. Sonra kıralım burayı. Ben üst tarafı slab'le yapmak istiyorum. Yani basamaklardan kuvarsı seçeceğim. Pürüzsüz kuvars. Kırmızının yerine koyalım. Bir dakika. Tamam. Burayı böyle tam oraya geldi mi? Gelmedi. Tamam. Böyle oldu. Hop. Yanında da işte dediğim gibi arkadaşlar, o kayıtta problem olan evler var. Evet. Buraları böyle yapacağız. Ondan sonra da slab'lerle buraları yapacağız. Arkadaşlar bu arkayı dolduruyoruz komple. Burası evin arka cephesi deniyor galiba. Arka cephe deniyor galiba. Burayı koyduktan sonra aşağıda koyduğumuz böyle yerler var. Buraları hop yukarı doğru çıkıyoruz. Yalnız ben bir yanlışlık yapmışım arkadaşlar. Burayı ben böyle yapayım. Ama aynen öyle yapıyor da. Buraları buraya böyle koyuyor. Ama üstteki slab'leri kırmamız gerekiyor. Neyse çok önemli değil. Orayı ben videodan videodan kesip de kırarım. Buraları şimdi böyle yapalım. Burayı böyle. Gri betonu siyah boyalayacağım lazım bize. Bir dakika arkadaşlar, ben videoyu izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, buraya da aşağıdakinin aynısından yapıyoruz. Sonra buraları doldurmaya başlayabiliriz böylece. Üst tarafını kapatıyoruz.
Arkadaşlar ben bir yanlışlık yapmışım. Bu adam kuvars kullanmıyormuş. Beyaz beton kullanıyormuş. O yüzden biz bir yanlışlık yapmışız. Siz onu beyaz beton olarak kullanın lütfen. Yani isterseniz kullanabilirsiniz. Pardon arkadaşlar, ben yanlış yapmışım. Araları böyle bir blok olarak koyacağız. Sonra buraları da böyle ince cam levhalarla, yani ince cam aslında da oyunda cam levha olarak geçiyor. Böylece doldurduk. Ve evimizin dıştan görünüşü böyle oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bu yaprakları alıyoruz. Böyle buralara koyuyoruz. Arka tarafına da koyacağız. Arkadaşlar valla videoda bazı hatalar oldu. Benim yanlış yaptığım yerler oldu. Lütfen kusuruma bakmayın. Yani özür dilerim yani oralar için. Burayı şey yapacağız. Böyle. Onun üstüne de kapımızı koyacağız ve evimiz bitti arkadaşlar. Evimizin görünümü böyle oldu. Bence güzel oldu. Video yani biraz hatalarımız oldu. Hatalar için çok özür diliyorum sizden. İnşallah beğenmişsinizdir. Takipte kalıp like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.